Hı, evet, güzel.
Bu da kurtardık.
Dinozor daha kurtuldu.
Güzel. Şimdi şu dinozor yanına koyalım.
Güzel olmuş.
Ay işte.
Evet, 4 tane dinozorumuz kurtuldu.
Şimdi arkadaşlar bunların hep bütün buzları kırdığımız için artık elimize çıkartabiliriz. Burada böyle bir tavşan var.
Evet. Evet, çok tatlı. Onu da kurtardık.
Şuraya koy. Başka ne çıkarsak? Şunu çıkart. Şimdi arka. Şu büyük dinozor.
Evet, en büyük dinozoru kurtardık.
Büyük dinozoru sepete koymayacağım çünkü çok büyük olduğu için şu şöyle.
Evet, sığmaz çünkü. Bakalım büyük dinozora.
Dikenleri de batın tabii.
Evet, ne kaldı?
Şimdi şuradaki adamı kurtaracağım.
Tamam, askerimizi de kurtar.
Diğer askeri de şu
Sepete atabilirsin onları.
sepet. Bunu koyalım. Şunu da şuraya koyalım o zaman. Şimdi diğer askerimizi nasıl kurtaracağız hemen. Şunların yerine şöyle bırakalım.
Evet, hepsini kurtardın. Helal olsun.
Şimdi
Büyük dinozorumuz çıkmıyor mu oradan?
şunu çıkartıyorum.
Onun ayağı düşmüş. Çok kötü olmuş bak.
Aa, ayağı nerede?
Bak burada.
Hı?
Bak burada.
Burada aldık.
Al onu da. Heh.
Bu da donmuş ya.
Tamam. Evet, kırmızı dinozoru da kurtardık. Ama bir ayağı kırılmış.
Şuraya bırakayım. Ayağını sonra takarım.
Tamam. Ayağını da yanına bırak.
Ayağı da şöyle sırtında kalsın.
Tamam. Ne kaldı?
Şimdi ne arkadaşlar? Bugün her şey yeşil videosu çekiyoruz. <laughs> Evet. Evet.
Bu neymiş bakalım? Bu yeşil bir testere.
Bunu şöyle sıralayayım. Şimdi şu kaplumbağayı göster. <laughs>
Kaplumbağaya bakalım.
Gerçekçi gözüküyor hem de. Yani bir şey göstereyim mi?
Tamam.
Bak burada kuyruğu var.
Güzel.
Şu var. Şöyle bakın.
Bakalım.
Ağzı açılıyor.
Köpek balığı.
Ama tam açılmıyor galiba. Bakın. Açılmıyor. Bakın. Bakın.
Tamam. Başka ne var?
Başka şu dinozor var yemyeşil.
Yeşil dinozor.
Really?
Şu kurbağayı en son göstereceğim. Bir de şöyle bir araba var ya. Yeşil.
Güzel.
Uğur böceği yeşil araba. Böyle bir top da getirdim. Bir de şöyle bir top var.
Çok mu seviyorsun yeşili?
<laughs> Bir de şöyle bir kumdan şöyle bir silah var. Şöyle.
Bu da yeşil.
Bir de böyle bir kumbara var.
Kumbaramız da yeşil.
Ama şuradan para atıyoruz.
Evet.
Bunun parası. Bir de şöyle bir şey var. Doink doink. <laughs> Bir de şöyle bir araba var. Şurada bir şurada bir şurada Türk bayrağı var. Bakın buraya ne koydum. Buraya böyle bir şey koydum.
Çok mu seviyorsun Türk bayrağını?
<laughs> Şöyle asayım şuraya.
Söyle, sevilmez mi?
Şöyle koyayım.
Başka ne var yeşil?
Bir de şöyle balık var. Arkası mor. Arkası mor ama.
Başka ne yeşil topladın?
Bir de şöyle arabalar var.
Oyuncaklarından.
Şöyle.
Bakalım.
Şöyle diziyorum. Şöyle dizdim.
4 tane çok güzel.
Oo. Şu araba, şu topu da şuraya koy. Başka Hulk var. Oturuyordu. Ayaklar. Şurada bir düğmesi var ama. Ama o çalışmıyor.
Bu yeşil.
Evet. Ve şöyle bir kartal var. Boyadık üstünden hatta. Ama silah boyadı. Anne. Silahı çeksene şurada ne yapıyor?
Papano. Papağan.
Papağan da orada. Bir de şöyle bir kamyon var.
Bu da yeşil kamyonumuz.
Bir de en sona kurbağa kalmıştı.
Tamam. Başka ne kaldı yeşil?
Bir de böyle bir şey kaldı.
Bakalım. En tatlısı da buymuş.
Gözlerine bakın. Her şey. Ama fark ettiyseniz şurası sarı, burası yeşil.
Evet.
Bütün oyuncaklarımı tanıttım.
Bütün yeşil oyuncakların bu kadar mı?
<laughs> Bir de şöyle bir şey vardı. Yarın da kırmızı oyuncaklar videosu çekeceğim.
Kırmızıların videosunu çekeceğiz. Tamam. Hadi hoşça kal de.
Ne?
Hoşça kal de.
Hoşça kal. Merhaba arkadaşlar. Bugün size kırmızı oyuncaklarımı anlatacağım. Hadi bakalım ne kadar çok güzel kırmızı oyuncaklarım varmış.
Öncelikle şundan başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kırmızı oyuncaklarımı tanıtacağım.
Bakalım.
Hadi bakalım ne kadar çok güzel oyuncaklarım varmış kırmızı.
Bu ne?
Ambulans.
İtfaiye.
Ambulansa benziyor daha çok. Şurada dinozor var.
Çok tatlı.
Anne bir şey diyeyim mi? Şimdi şu kamyondan başlayalım mı? Nasıl bakın. Arkadaşlar bakın şöyle ses çıkıyor. Allah. Evet, mermi yok şu an. Bu da jip kumandalı.
Murat'ın en sevdiği arabası bu.
İçi sarı. Şimdi neyi göstersin?
Bu ne? Motorcu mu?
<laughs> Evet, kaskını takmış. Motor. Ay, düştü. Motor.
Bu ne?
Stres çarkı. Böyle popitli. Çıkıyorlar. Ay, bir tane çıktı.
Bakalım Murat ne yapıyormuş burada? Ne yapıyorsun tek başına?
<laughs> Oyunlar, oyuncaklarımla oynuyor.
Sudenaz nerede?
Uyuyor.
Oyuncaklarını sıraya koymuş. Bize oyuncaklarını tanıtsana Murat.
<laughs>
Bir de arkadaşların görsün bakayım oyuncaklarını.
Bu kurbağa.
Hangisini en çok seviyorsun?
Kurbağa. Bunu en çok seviyorum.
Bakayım. Yaklaştı. Çok tatlı.
Kurbağa. Şurada yogi var.
Başka ne var?
Yogi. Dur, koyayım.
Bakayım.
Burada da
Işıklarını aç bakayım.
ışıkları değil mi? Evet.
Evet.
Böyle. İçerideki ışığı da yanıyor.
Başka hangi oyuncaklarla oynuyorsun?
Bir de bebeğiyle oynuyor.
Pepe'ye bakalım. Pepe'nin kardeşi değil mi o?
Yok.
Pepe mi?
<laughs>
Pepe'nin bebekliği o.
Evet.
Değil mi?
Pepe'nin yanına da şu mavi otobüsü koyayım. Aşağıdan şöyle kapısı kapanıp açılıyor.
Bakayım, yaklaştır.
Aşağıdan. Şurada.
Güzelmiş.
Ben Pepe'nin yanına koyayım.
Başka ne var?
Bir de burada şey var, çakal.
Yaklaştır. Çok korkunç ağzı var bunun.
<laughs> Bir de böyle bir şey var.
Çok kötü ağzı var.
Bir de böyle bir şey var.
Bu da tatlı.
Gülücüklü. <laughs> Böyle bir şey.
Bu da çok güzel.
Allah.
Bakayım dinozoruna bakalım.
Ne zor.
Getir bakayım onu.
Bu yemyeşil.
Yaklaştır bakayım.
Köpek düştü. Köpek düştü. Ay. Arkadaşlar, orada bu kamyonun özellikleri 3 4 tane özelliği var.
Ne özellikleri ne?
Şunu şu dinozorun yanına koyayım. Bu arada arkadaşlar, bunların üçü de yeşil, fark ettiniz mi?
Bakalım.
Bu da yeşil baba.
Bakalım arkadaşların hangi oyuncağını en çok sevmiş bize yazsın bakalım.